Merhaba arkadaşlar, Sosyete Safas kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere iyi günler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Artık Abruzun yeni video paylaşımı geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.